Hakikaten terör ve güvenlik uzmanı doçent doktor Sayın Ali Fuat Gökçe konuğumuz. Hocam hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Banu Hanım, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Evet, peş peşe sıcak gelişmeler, sıcak açıklamalar geliyor. Öncelikle Joe Biden'ın işte ATACMS füzelerinin kullanılabileceğine onay verdiği haberleri duyuldu. Bu haberlerin bir neticesi olacaktı elbette. Putin nükleer kullanacağı, nükleerle cevap vereceği doktrini imzaladığını açıkladı. Ve son olarak da bu gelişme nasıl değerlendirilmeli, nasıl okunmalı, neticeleri ne olur sizce? Buyurun hocam.
Evet e, Banu Hanım, ilk bu imzayı attığında e, tartıştığımız konu Biden neden bunu e, bu imzayı attı gider ayak. E, bu işte altmış gün kala görev süresinin bitimine altmış gün kala neden bu imzayı attı diye tartışırken Zelenski hiç e, gecikmeye mahal vermeden bu silahları ilk kez Rus topraklarında yüz on beş kilometre ilerideki Karaçev kasabasında, şehrinde e, kullandı. E, yani burada e, bölgedeki gelişmelerin artık e, stabil olmaktan çıkarılma niyetini ve bu bunu çıkarmak isteyenlerin de savaşı körüklemek istediklerini ve bu konuda da büyük bir çaba içerisinde olduklarını gösteriyor. Peki ne olabilir?
Evet hocam, öyle gözüküyor.
Bunun sonucu ne olabilir? Bu şu konu var. Yani ya Biden, e, bu saldırıya karşı e, Putin ya e, cevap verecek ki o da biraz önce siz söylediniz, nükleer silah seçeneği masada imzaladı ya da ya da bunun bir Biden'ın oyunu olduğunu görüp e, Trump'ın seçim kampanyasında söylemiş olduğu, o sarf etmiş olduğu o cümleleri için Trump'a bir şans vermek için bekleyecek.
Hı hı. Hı hı.
Bu, bu ikisinden bir tanesi olabilir ama hangisi olabilir? Bana göre ikincisi yüksek ihtimal. Yani e, Putin'in de Trump'ın e, Trump'a karşı oynanan oyunu bölgesel barış anlamında Trump'ın kendi politikasını gerçekleştirmesinin önüne geçmek için atılan bu adımı körüklememek için Trump'a son bir şans vermek için Trump'ın göreve başlamasını bekleyebilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu nükleer silah e, kullanılmasına ilişkin hususu imzaladığı, kağıdı imzaladığı belki bir karşı atak olarak görülse de ben Putin'in e, çok aceleci davranmayacağını, nükleer silahı şimdilik e, Biden görevdeyken kullanmayacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü zaten Biden ve ekibinin de istediği bu. Bu şekilde e, Zelenski'yi sahaya sürerek, bu silahları kullanarak e, ATACMS silahını, kısaltılmış adı ATACMS olan bu silahı kullandırarak savaş sahasını daha da ileri boyuta getirerek şiddeti artıracak bir politikayı izlediğini biliyor e, Putin'de.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Bunu istemeyecek olan bir Putin.
e, Trump'ı köşeye sıkıştırmak için atılan bir adım olduğunu tahmin ediyor diye düşünüyorum. O yüzden de pek acı.
Siz de, siz de bu düşüncedesiniz anladığım kadarıyla hocam. Yani başkanlığının bitmesine iki ay kala, bunun önce medya kanalıyla duyurulmuş olması, bu uzun menzilli üç yüz kilometre menzili var hocam, az değil yani. Rusya'nın büyük bir bölümünü, çok kritik şehirlerini vurabilecek bir menzil ve çok tırnak içerisinde nitelikli, yüklü başlıklar taşıyabilen füzeler bunlar.
Evet. Şimdi Banu Hanım bakınız.
Yani bunları kullanabileceğine izin vermesi Ukrayna'nın Trump'a karşı e, alınmış bir e, tedbir ya da bir adım ya da e, bir e, hamle midir?
Şimdi bununla ilgili e, resmi açıklama yapılmadı. A B D'den sessiz kaldılar.
Evet.
Ancak işte şu söylendi. E, hem e, yurt dışı kaynakları A B D'deki oradaki e, basında yazılanlardan okuduğumuz kadarıyla e, Putin'in Kuzey Kore askerlerini Kursk bölgesine kullanmasına karşılık, bu kararına karşılık bu e, adımı attığını belirttiler. Ama bugün bu silahın kullanıldığı yeri gördüğümüzde Kursk bölgesiyle alakasının olmadığı, farklı bir Rus topraklarının olduğu da belli, aşikar. Dolayısıyla buradaki amaç Kuzey Kore hamlesine, Putin'in Kuzey Kore hamlesine karşılık vermek olmadığı ortaya çıkıyor. Peki o zaman nedir diye düşündüğümüzde aklımıza hemen o geliyor. Çünkü Trump'ın söylemiş olduğu cümleler, Ukrayna'da savaşı durduracağım cümlesi, Zelenski'ye bakış açısı, onun bir tüccar olduğu, her gelmesine altmış milyar doları alıp götürdüğüne dair yapmış olduğu açıklamalar, bunlar tamamen bu savaşı isteyenlerin e, önünde bir engel olarak duracaktır. Onun için bu savaşın şiddetinin artırılması gerekiyor. Bu bölgede savaşı isteyen, ki bunu hepimiz biliyoruz, Amerika'daki bazı politikalar, hatta birçok politikalara imza atan, hedefi belirtleyen o küresel sermayenin bu savaşın devam etmesini, şiddetli bir şekilde devam etmesi istediklerini hepimiz biliyoruz. Şimdi bu insanlar Demokrat Parti, yani Biden ve Harris ekolünde bu savaşın devam edeceğini tahmin ediyorlardı. Ama e, işte Trump gelirse ne olacak? Bu savaş biterse biz ne yapacağız şeklindeki bir soru. Bir diğer konu ise aslında yine e, A B D kaynaklarından ya da basından elde ettiğimiz bilgilerde, yorumlarda şu da geçiyor. Kıta Avrupası ülkelerini e, Zelenski'nin bu savaşı e, götüremeyeceği algısı oluştu kıta Avrupası ülkelerinde. Bu savaşın bir an önce bitmesi gerektiğine dair bir algının oluştuğunu, bunu tersine çevirebilmek için Ukrayna'nın bir iki adım ön plana çıkması gerektiğine dair bir düşünceyle de bu silahların verilerek Ukrayna tarafından sahada kullanılmasına izin verilmesi ve kıta Avrupası ülkelerinin savaşa daha e, aktif şekilde katılmasını sağlamak için yapıldığına dair de yorumlar var.
Şimdi hocam Avrupa vurgunuz da önemli.
Bu e, gerçekleşir mi bilemeyiz.
Tam da bu noktada paylaşmak istediğim bazı hususlar var. Şimdi bu yeni doktrinin detayları da önemli. Yani Putin'in birkaç saat önce imzaladığı açıklanan doktrinin deniyor ki yeni doktrinde bir ülkenin nükleer silah sahibi başka bir ülke desteğiyle Rusya topraklarına balistik füze saldırısı yapması durumunda Rusya'nın nükleer yanıt vermesine olanak veriliyor. İnsansız hava araçları ve savaş uçakları ile yapılan saldırılar da bu kapsama alındı. Yani bundan sonra beni İHA'larla vurursan da hedef olacaksın, nükleer e, silahlarımın tadına bakabilirsin ya da e, savaş uçaklarıyla yine benim topraklarımı vurursan da seni de bu kapsama alıyorum diyor. E, bu husus önemli. Yani e, batılı ülke, e, Avrupalı ülkelerden e, gelen bir uçak ve uçak mühimmatı desteğiyle Rus toprakları vurulursa da ben bunun cevabını nükleer olarak verebilirim diyor e, Rusya tarafı. E, bir husus da şu: söz konusu ülkenin bağlı olduğu tüm ittifak üyeleri bu saldırganlığın tarafı sayılacak. Yani Amerikan füzesiyle şimdi Rus toprakları vuruldu ya, Amerika Birleşik Devletleri'nin müttefikleri de işte Fransa, İngiltere, yani Rusya kimi düşman olarak tanımlıyorsa o ittifak içerisinde onları da ben hedef alabilirim diyor. Yani Amerikan füzesiyle vurulduğum zaman Londra'yı nükleerle vurabilirim, cevabı Londra'ya verebilirim diyor anlamına da geliyor bence bu. Bilmem siz ne dersiniz?
Kesinlikle tabii ki yani burada zaten e, buradaki o e, cümlelerin anlaşılması gereken de o. Zaten yardım edenler de o ülkeler, saydığımız ülkeler. Yani bugün Fransa, İngiltere, Almanya hem e, mühimmat gönderiyorlar hem silah gönderiyorlar. Alman tanklarının orada kullanıldığını gördük. E, hem de e, bu, e, bu bölgedeki e, savaşları, Ukrayna adına savaşan paralı askerleri, yabancı savaşçıları da finanse eden ülkeler, özellikle İngiltere. Şimdi bunu e, Rusya bu tepkiyi vermekte de gecikti aslında Banu Hanım. Bunu savaşın ilk dönemlerinde şöyle demiştik yaptığımız konuşmalarda. Dışarıdan verilecek bir yardım, gönderecek mühimmatların, silahların engellenmesi için Rusya'nın buradaki konvoylara, uçaklara ya da neyse trenlere neyle geliyorsa bunlara karşı yapacağı bir önleyici saldırı meşru müdafaa kapsamında değerlendirilmesi gerekir. Bu yardımı yapan ülkeler doğrudan Rusya'ya savaş açmıştır anlamına gelir bu. Burada bir silah satışından belki bahsedilebilir ama genel olarak hibe olarak verilen birçok silahın mühimmatında olduğunu görüyoruz. Bu da e, açık net bir şekilde e, Rusya'ya karşı bir savaş ilanıdır Batı'nın. Zaten NATO Genel Sekreteri de bu konu, eski Genel Sekreteri de e, iki bin yirmi iki yılının Mart ayında bu konuyla ilgili yapmış olduğu açıklamada belirtti. NATO Rusya'yı zayıflatmak istiyor. O zaman NATO Rusya'yı zayıflatmak istiyorsa NATO içerisindeki bu savaşa destek veren tüm ülkelerde bu savaşın tarafıdır.
Bu açık net bir şekilde ortadadır. Bu acaba NATO'nun savaşı mıdır yoksa A B D'nin savaşı mıdır? Şimdi bu tehlike karşısında Rusya'nın yapmış olduğu savaş, bu açıklamalar karşısında kıta Avrupa'sının da şapkasının önüne alıp e, düşünmesi gerekiyor. Çünkü işte en son gördük Almanya'da meydana gelen hükümet krizini nereden kaynaklandığını, nasıl kaynaklandığını hepimiz biliyoruz. Tamam, e, bu krizin belki temel sebebi otomotiv sektöründeki krizdir. E, Volkswagen grubunun yüz yirmi bin işçisini altmış bini çıkarmasıdır. Sosyal yardım paketlerinin kesilmesi düşüncesidir. Bütün bunlar e, çeşitlendirilebilir ama temelinde ne yatıyor? Bu çarkların döndürülebilmesi için, sanayi çarklarının döndürülebilmesi için ihtiyaç duyulan ucuz enerjinin olmaması. Rusya ile olan savaştan dolayı elde edilen doğalgazın, ucuz maliyetli doğalgazın olmaması. E bütün bunlar kimin e, yüzünden oluyor? İşte A B D'nin genişleme politikası adını verdiği, NATO'nun genişlemesi dediği ama Rusya'nın da bin dokuz yüz doksan dokuzda Gorbaçov dahil olmak üzere o dönem Batılı liderlerle yapmış olduğu görüşmede bu bir yazılı dokümana dönüşmedi ama o zaman şu konuşma geçmişti. NATO tamam biz bu şekilde e, bir e, durumdayız ama NATO genişlemesin. O dönemin liderleri de aynı cevabı vermişti. NATO genişlemeyecek ama on dokuz kez genişledi. Peki ardından ne oldu? E, en son bu, e, bu bizim e, Putin'in ve Rusya'nın kırmızı çizgisi olan Karpatların doğusuna geçmeyin cümlesi, konuşması ki iki bin yirmi bir yılının Kasım ayında Putin'le Batılı liderler arasında yapılan konuşmada bu geçti. Ama bunu dinlemeyen bir e, A B D var. Karpatların doğusundaki iki ülke var. Birisi Ukrayna, birisi Belarus.
Çin.
Şimdi Hı. siz tutup da bunlardan da bir tanesine genişlemeye kalkarsanız o zaman e, bazı ülkelerin kırmızı çizgisi vardır. Bu kırmızı çizgiyi geçmiş oluyorsunuz. Şimdi bazı yorumcular da şunu diyor. Bağımsız bir devlet Ukrayna istediği e, pakta, istediği grupla, istediği örgütle anlaşabilir, istediği şekilde genişlemesini yapabilir. Ama e, buradaki emperyalist yayılmalara da dikkat etmek gerekiyor. Ve bu, bu bölgedeki bazı kırmızı çizgilere de bölge halkının, kendi halkının refah içerisinde yaşaması için çok dikkatli davranmak gerekiyor. Tehlikeleri de görmek gerekiyor. Yani Ukrayna için ne kadar elzemdir, ne kadar tehdit algıladı, bütün bunların sorgulanması gerekiyor. Tabii çok geriye gittik ama sonuç itibariyle bölgede bir gerilim var. Kıta Avrupa'sının göbeğinde siyasi, askeri ve toplumsal, demografik gelişmeler var. Kıta Avrupası ülkeleri kendi refah düzeylerinin düşmesini istemezler. Hı hı. Kendi menfaatlerinin, kendi rahatlarının bozulmasını istemeyeceklerdir. Ama Ukrayna Savaşı kıta Avrupası ülkesinin göbeğinde olmasından dolayı, yapılmasından dolayı kıta Avrupa'sını siyasi, askeri ve toplumsal olarak da etkilemektedir Banu Hanım.
Şimdi hocam e, tabii e, Almanya'da işte bu Volkswagen'le başlayan ekonomik e, krizi hatırlattınız. E, daha önce şimdi Fransa tarafından gelen bir Avrupa Güvenlik Şemsiyesi, Avrupa e, Ordusu e, çağrıları vardı. E, Avrupa yıllarca e, özellikle e, Almanya'nın başını çektiği Fransa dışındaki ülkeler öyle e, askeri e, güce e, çok da ehemmiyet vermedi. Bugünkü e, durumuna bakılacak olursa e, Alman ordusunun e, hakikaten çok zayıf bir ordudan bahsedebiliyoruz. Şimdi silah lobisi şüphesiz ki Ukrayna-Rusya savaşının en büyük kazananı. Kendi depolarını boşalttılar, Ukrayna'ya verdiler. O depoların tekrar dolması lazımdı. Amerika Birleşik Devletleri'nden belki sipariş üzerine sipariş geçtiler. Bu savaşın durması, Trump'ın istediği gibi gerçekleşirse durması en çok silah lobisini etkileyecek. Bu da Trump'ı silah lobisinin düşmanı haline sokuyor. Ama şimdi Rusya, siz benim e, hedefim olabilirsiniz çünkü beni vurdunuz diyecek ve bu benim tepkim, benim cevabım nükleer e, olabilir e, dedi zaten. Şimdi bu korku, e, bu tehdit algısı, bu güncellenmiş e, nükleer tehdit algısı Avrupa'yı e, daha çok silahlanmaya, silahlanmaya teşvik eder ve e, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki silah baronlarını e, memnun eder mi? E, Bunun böyle bir tırnak içerisinde katkısı e, olur mu sürecin e, belli bir süre sonra e, normalleşmesine?
Evet Banu Hanım, tabii ki bakınız işte e, e, Amerika Birleşik Devletleri ilk başta e, Rusya'yla doğal gaz almayacaksın dedi. Peki nereden e, bunu temin edecek? Benden temin edeceksin dedi. Kaya gazı adı verdiği gazı e, e, tankerlerle taşıdı. Maliyetine bakın. E, kim kazandı burada?
Hı hı.
İşte Amerika kazandı.
Amerika kazandı tabii.
O zaman da söyledik. Yani burada kim kazanacak bu savaşta? Amerika kazanacak. Başlatan kim? Amerika.
Hı hı.
Aynı sizin dediğiniz gibi silah satışları. Şimdi e, birçok Avrupa ülkesi güvenlik mimarisini, kıta Avrupası, daha doğrusu şöyle diyelim Avrupa Birliği güvenlik mimarisini oluşturamadığı için oluşturamadığı için bugün e, işte Amerika gölgesinde e, e, bir politika geliştirmeye çalışıyor. Güvenlik politikası geliştirmeye çalışıyorlar.
Ki özellikle enerji güvenliği noktasında Fransa Amerika'dan, e, e, Almanya'dan çok daha iyi durumda.
Bununla ilgili tabii.
Neticede e, bir nükleer güç ve enerji ihtiyacının büyük bir bölümünü nükleerden sağlıyor.
Evet.
Ancak Almanya'nın e, böyle bir e, altyapısı e, yoktu. Yani en azından Fransa kadar yoktu. Ciddi bir doğalgaz bağımlılığı vardı Rusya'ya ve en büyük sıkıntıyı da belki e, kıta Avrupa'sında e, Almanya çekti. Bakalım bundan sonraki tepkiler ne olacak? Özellikle bu tehdit karşısında ne gibi açıklamalar gelecek? Hocam süremizi doldurmuşuz. Arkadaşlarım beni uyarıyor. Çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum Banu Hanım.
Sağ olun, iyi çalışmalar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler hocam.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
İyi günler.
Değerli izleyiciler, şimdi bir aramız var. Aranın ardından Ajans Gün İçine kaldığımız yerden devam edeceğiz.